Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişini ekranlarınızda da gördüğünüz gibi Süper Loto çekilişine özel 60 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Süper Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için 60 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto çekilişinde 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Süper Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 133 milyon 258 bin 551 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Süper Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans. Evet, makinemiz 60 adet toptan 6 şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 44. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği ikinci şanslı numara 10. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 1. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 25. Sırada beşinci şanslı numara var. Süper Loto çekilişinde 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Beşinci şanslı numara 57. Sıra geldi 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir heyecanla ve büyük bir merakla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği 6. şanslı numara 55. Evet, böylelikle makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için küçükten büyüğe olacak şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 1, 10, 25, 44, 55 ve 57. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar akşamı saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de 10 numara ve saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız.
Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.